Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri çok farklı ve çok güzel bir restorana götürüyorum. Hadi düşelim yollara, bakalım nasıl yemekler var. Çok fazla trafik var. Tabii trafikte böyle olunca haliyle satıcı çocuklarımız, göz bebeklerimiz diyelim. Onlar da böyle kendi işinde gücünde, Rabbim kolay kazançlar versin inşallah. Ay aşkım benim. Ay bak bu arada aşkım demeyecektim herkese, yine aşkım dedim.
ये ले लो उसके लिए, दावत के लिए जा रहे हैं ना।
Çok fazla trafik var arkadaşlar. Şöyle göstereyim, ucu buradan buraya kadar trafik var. Bakalım inşallah erken biter.
हाँ
Bunlar bileklere takılıyor değil mi? Evet, bunlar bileklere takılıyor arkadaşlar.
लाओ दो दानी। सबर, मेरे पास आ गए पैसे हैं। लाओ जोड़ी दो।
हेलो किस तरह
ये ले
Bunlar gerçek çiçek değil mi?
देख लो, 200 से ऊपर ही है। 200 बोले थे तुम्हें, ज़्यादा ही है ये।
Ya biraz daha.
सही हो गया।
सही है सही है।
अल्लाह हाफिज़।
Ay ver bakayım onu. Ay arkadaşlar.
Bir tane sen giy, bir tane anneme ver.
Bakar mısınız? Ama bunlar dökülüyor ya. Dökülünce ben çok üzülüyorum. Durun size flash da göstereyim. Bakar mısınız? Ve çok güzel kokuyor biliyor musunuz? Harika kokuyor. Bir de ıslak.
Daha fresh koyuyor böyle her zaman.
Islak olunca fresh koyu oluyor.
Taze koyuyor bence.
Çok güzel gerçekten. Ama tabii ben bunu koluma takmayacağım. Evet arkadaşlar, ben koluma taktım.
Bak işte.
Ve çok güzel kokuyor biliyor musunuz? Ah, çok güzel kokusu var.
Şimdi az zaman önce bir adamın arabada yaz. Anladın?
Ve şimdi babama sitem ediyorum niye? Adam arabasının arkasına yazmış ki göstereyim. Ayşe, Babaki Guriya. Babasının Barbie'si Ayşe yazmış. Ben de babama diyorum ki sen niye yazmadın? Benim adımı yazmamış. Şimdi o yüzden ben de babama sitem ediyorum.
Hani ben
Babacım bak, adam arabanın arkasına ne yazmış? Ayşe Babaki Guriya. Yani Ayşe babasının oyuncak bebeği, yani tatlı bizim gibi Barbie yani.
या अल्लाह हमारी
Bizim gibi Barbie yani. <laughs> Ben ne diyorum ya? Türkçeyi unuttum. Yani bizim Türkçe'de Ayşe babasının Barbie'si Ayşe. Sen niye böyle bir şey yazmadın babacığım?
Barbie doll.
Bu arada trafik çok fazla var. Biz yemeğe gidene kadar ben açlıktan ölürüm herhalde. O yüzden şöyle bir kendime bir içecek aldım.
Bakalım, çok acıktım, çok. Arkadaşlar çok fazla ses var. Biz şimdi geldik. Restoranda rezervasyonumuz 7'de olduğu için
7.30.
7.30'da beklememiz gerektiğini söylediler. Biz de böyle bir yere geldik. Hemen onun karşısında böyle bir park var. Burada oturuyoruz. Burada da zaten trafik eksik olmuyor. Biz restoranımıza geldik.
Hadi gel.
Restoranımıza gidiyoruz.
Şimdi bir saat vardı. Çok erken geldik buraya.
Şöyle çok güzel bir mekan. Çok da güzel kıyafet giymiş bizim <laughs> kıkaramiler gibi. Çok harika. Şimdi size içeriği göstereceğim. Selam. Kıyafetler ne kıyafet?
Selamünaleyküm.
Ne kıyafet bu?
Bu şahi kıyafet.
Ne?
Şahi kıyafet.
Şahin ne oluyor?
Şahi, şahi.
Ha.
Şahi demek ki çok eski.
Aşkım sen gösterir misin etrafı beni de? Burası gerçekten atmosferi çok güzel ve etrafı da detaylı göster. Ve arkadaşlar buraya sadece şeyle girebiliyorsunuz, rezervasyonla.
Hı.
Rezervasyonsuz alınmıyor. Bir de 2 saatten fazla oturmak yasak, değil mi?
2 saat falan.
Evet.
Tamam arkadaşlar, size ben yemek göstereyim şimdi. Tamam. Bu ne hayatım?
Burada makarna çeşitleri var.
Bu makarna.
Evet, makarna çeşitleri var.
Bu da makarna. Bu da makarna.
Evet, bu da makarna.
Tamam mı?
Burada mantarlı patates yemeği var.
İşte bu mantar.
Evet. Bu ne? Bu da bence tavuk. Bak burada yazıyor.
Bu nugget gibi bir şey.
Burada zaten tüm isimleri yazıyor.
Bu da mantar. Bu da mantar.
Mantar mı? Ha?
Ve
Evet, burada et çeşitleri var.
butter chicken. Bu ne ismi var? Butter ne demek? Tereyağlı tavuk.
Evet, tereyağlı tavuk var.
Neyse orada pişiriyorlar.
Evet, benim favorim karides.
Karides mi? Hadi gel. Çok güzel bir kıyma.
Bu ne var? Evet, bu da kıyma ama bizim kavurma gibi.
Tava kıyma.
Burada ekmekler var.
Ama çok güzel bir ekmek pişiriyor böyle. Bu paratha, normal paratha.
Evet, biraz. Bu ne?
Bak bilmiyorum. Bu da yemek. Hadi gel.
Bu ne? Bunlar bence şey, bıldırcın mı?
Evet.
Evet, bunlar koyun. Bıldırcın ha?
Evet. Masala biryani.
Evet, burada biryani var yine.
Tamam. Bu da zerra.
Bu nasıl bir...
Zerra ama bu çok farklı bir biryani. Çok güzel bir. Farklı
Ama böyle peynirli, jelibonlu böyle değişik bir yemek.
Sen ye. Balochi tikka, Balochların pişirdiği tikka,
Hızlı hızlı şey yapıyoruz.
Tamam.
Evet, burada
Baloch tikka. Baloch pişir.
Balochistan, Pakistanda bir şehir değil mi yani?
Kına paya. Demek ki ineklerin ayakların bu kemik var ya.
Ne demek? Ha, paça çorbası, bizdeki gibi paça çorbası.
Kaçış
Bu ne? Afgani mutton karahi.
Afghani mutton karai.
Yok, biz bunu yemiyoruz. Burada bilmiyorum, köfte gibi bir şey var. Bu buzu ne için atıyor? Bu çamura benziyor. Kına bu. Ne bu? Erkek, what is this? Bu kınaya benziyor. Ne bu?
Değil. It's some kind of vegetables.
Sarso
Sarson ka saag. Hadi gel.
Çok garip bir yemek. Ben kınaya benzettim.
Ama çok güzel bir tadı var.
Halim. Arkadaşlar bu halim. Bizde hani aşure falan dağıtılıyor ya. Pakistan'da da insanlara halim dağıtılıyor özel günlerde. Evet, biz şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Yemekler böyle uzayıp gidiyor. Şu karşıda da çok fazla yemek var. Onları da size göstereceğim. Bu helva. Bunu ben denemiştim. Tadı çok fazla güzel. Burada böyle sandviçler var. Ay Allah'ım, çok güzel yemekler var. Burada sınırsız alabiliyorsun değil mi? Sınırsız şekilde alabiliyorsun. Ben bunu çok seviyorum. Benim favori yemeğim bu.
Burada video çek.
Evet. Buradan hemen hazır tandırda pişiriyorlar. Evet, tandırda pişiriyorlar.
ये fish है क्या? Fish है। और डाल दो।
Balık bu bu arada.
Fish.
Ha.
जी।
Tam burada pişiriyorlar. Sonra buradan siz tabaklarla alıyorsunuz. Şöyle de bir manzarası var. Evet, burada golgappe pişiriyorlar. Ve burada salatalar var. Evet, burada çok güzel salatalar var. Burası biraz otel gibi ama <laughs> restoran burası. Çok güzel, çok çeşitli salatalar var. Şimdi size hepsini göstermek isterdim ama çok fazla yemek var, o yüzden gösteremeyeceğim. Burada yine bir çikolata şelalesi var. Evet, burada tatlılar var. Ay, ben bu jöleleri çok seviyorum. Bunlardan yemek yedikten sonra hemen gelip alacağım. Şurada böyle meyve yerleri var. Evet. Burada da salata yeri bu şekilde. Şimdi dışarı çıkalım. Size şuradaki yemekleri göstereceğim. <laughs> Ha, burada dondurmalar var, evet. Burada dondurmalar yapılıyor.
Güzel bir şey. Bu arada burada herkes eldiven ve boneyle iş yapılıyor. Çalışıyorlar herkes. Mutfakta şöyle göstereyim. Eldiven kullanıyor ve bone kullanılıyor. Şimdi size dışarıdaki yemekleri göstereyim.
भाई गोलगप्पे हैं।
Golgappe.
Evet, bu golgappe ve ben bunu sevmiyorum.
Yedin mi sen?
Hayır, yemedim ama görüntüsü biraz kötü.
Çok güzel.
O yüzden çok yiyesim gelmiyor.
Eda, ek dana de, ek dana.
Ben yiyemeyeceğim.
Tamam, ben göstereyim sana nasıl yiyeyim.
ऐसे उन भाई Pineapple chocolate वगैरह सब
Ya ne bileyim, ben yiyemem herhalde bunu.
सब डाल दो। जैसा बनाओ अच्छा बनाओ बस।
Şu an ilk kez bunu deneyeceğim, biliyor musunuz?
थोड़ा मीठा रखना, ज़्यादा खट्टा नहीं रखना।
Evet, bunu ilk kez deniyorum. <laughs> Aa, aşkım.
Hadi. Hadi.
Tatlı mı bu?
Normal.
जल्दी खाओ वरना वो पिघलता है।
Ama yemekten önce tatlı nasıl yiyeceğim?
Tatlı değil, tatlı değil.
Bunu nasıl yiyebilirim?
Ela bütün al.
पूरा खाओ
Isıracağım hepsini.
यार। इनके लिए एक चॉकलेट वाला बना दो, इसके लिए चॉकलेट वाला बना दो
Sevmedin.
भाई।
Vallahi çok güzel.
Hiç güzel değil. Sadece içindeki
ये चौक güzel नहीं भाई, चॉकलेट वाला देखो।
nohut ve patates biraz daha güzel gibi.
Wait wait wait, chocolate
No.
Bu çikolata da.
Ben sevmedim bunu. Ben bunu sevmedim.
golgappe
Golgappe.
Çok güzel.
Ne?
Çok güzel.
Aferin.
For Pakistani people, <laughs> not for Turkish.
<laughs> Bu sen bana verdiğin değil miydi bu?
एक और बनाए pineapple.
Ben şimdi deniyorum, bakayım ne bu.
Aşkım bütün bu yarım marım olmaz.
पूरा खाओ, उसको बोलो पूरा मुंह में रखो।
Bütün ye. Aşkım bütün dene sen.
Bunun tadı hiç güzel değil.
Denemiyorsun. Bu ne yedin ki sen tat kötü.
Aşkım al. O çok büyük ya. Nasıl ağzıma atayım ben onu? Sevmedim. Bunu da sevmedim. Arkadaşlar size göstereyim, böyle bir sürü aroması var.
यार कौन बोलते इमली वाला।
Bir sürü aroması var.
Aşkım bir dene.
Ama hiçbiri güzel değil. Aşkım o çok büyük, ağzıma nasıl atayım onun hepsini?
Aşkım bu hepsi yiyor. Bu kadar az yiyeceksin, güzel olmayacak sanki.
Atamam. Ya arkadaşlar bu bu kadar büyük diyor ağzına.
यार नींबू वाला डाल देना।
Ben onu nasıl atayım ağzıma?
Hadi bana versene.
Burada da yine tatlılar var. Kanat var burada.
Burger
He, burada hemen burger yapıyor. Bunlar nedense eldivenle çalışmıyor. Bilemedim neden. Evet. Vallahi bu bizim Türkiye'deki bizim mangalı andırıyor. O yüzden ben bunu alacağım. Canım oh vallahi ne güzel koktu. Ben bunu almayı düşünüyorum.
ये बीफ है। Beef कहाँ पर है?
Çok güzel.
Beef कबाब है सामने से।
Yine burada da şiş yapılıyor. Kırmızı et ve tavuk.
मलाई मलाई।
मलाई बोटी मिक्स कर, मिक्स डाल दें आप।
Bunun kokusu çok güzel gerçekten.
मलाई बोटी डालिएगा।
Çok harika kokuyor.
मलाई
Ama ben şundan alacağım. Şu benim canım çok çekti bundan çünkü bizim Türkiye'deki mangal gibi koktu gerçekten. Evet arkadaşlar, ben şimdi çok açım. Yemeklerimi alacağım, gideceğim. Yemek yiyeceğim. Çok açım gerçekten. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Masalarda yemek için dua var. Ve onun hemen arkasında şöyle garsonları çağırmak için bir zil var.
क्या करेगा स्नैप पे बना के?
Bunu ben çok sevdim. Burada da zaten menü var.
Abi
Abi bolo, abi.
अरबी
अभी अभी बोलो।
Ha, İngilizce bolo.
Madam Noor, my duty entertain, welcome and poetry, okay?
Okay.
For example, Mr. Munib, love is life, okay?
Ah, okay.
Love is life, love is life, life is wife.
<laughs>
Understand? Love is life, life is wife, wife is nice, life is nice.
Yes, I understand.
Life is nice, life is nice.
Çok güzel söylüyor. Şiirler okuyor, çok güzel.
अल्लाह इस दोस्तों को सलामत रखे, अल्लाह मुनीब को भी सलामत रखे, अल्लाह तुम्हारी जोड़े को सलामत रखे, घर आबाद रखे।
<laughs>
नहीं ना, दरवाजे पे मिल। भाभी तुर्की से हैं ये। नहीं नहीं, भाभी भाभी भाभी, ये इनके हस्बैंड मुनीब।
भाभी शायद मुनीब,
Edanur.
Video बनाना आकिब।
Edanur.
एदा नूर, मुनीब कह रहे हैं एदा नूर आपके लिए,
Evet. <laughs> Ne diyor? <laughs>
Munib कह रहे हैं एदा नूर के लिए कि बाद मुद्दत के मेरी दुआओं में असर आया है,
क्या बात है,
बाद मुद्दत की मेरी दुआओं में असर आया है। दुल्हन एडा नूर आज आप यहाँ पे तशरीफ लेकर आई है, या ये मुजस्सिम चांद उतर आया है, या ये मुजस्सिम चांद उतर
क्या बात है,
Ne diyor?
आया है, या ये मुजस्सिम चांद उतर आया है, यानी कि मून या चांद उतर आया है। मुनीब का कहना है कि पहले उस चांद ने चांदनी को बुलाया होगा, पहले उस चांद ने चांदनी को बुलाया होगा, फिर फूलों ने कलियों को समझाया होगा। मुनीब साहब की होंगे हजारों लाखों सजदे तुम्हारे वालिदैन ने, तुम्हारे बड़ों ने, तब कहीं जाके मेरे परवरदिगार ने, मेरे रब ने एडा नूर को तुम्हारी दुल्हन बनाया होगा।
अल्लाह
Ne diyor?
ताली बनी थी इस पर, ताली होती साहब, ताली।
Amin.
क्या बात,
तब कहीं जाके मेरे रब ने एडा नूर को तुम्हारी दुल्हन बनाया होगा। तो मुनीब का ये भी कहना है आपके लिए मैडम कि इतना हंसी तो माशाल्लाह से कोई नहीं, इतना हंसी तो माशाल्लाह से कोई नहीं, क्यों आपको मेरी इस बात पे यकीन नहीं?
Anlamıyorum ama güzel şeyler söylüyor.
और जैसी खूबसूरत सी मैडम एडा नूर है, ऐसे सारे Lal qila में दूसरा कोई नहीं।
अल्लाह, क्या बात है, क्या बात।
आप क्या लगती है?
Evet arkadaşlar, burada da çorbalar var. Burada sıcak sıcak kaynıyor. Buradan gelip alıyorsunuz.
Bildirici çorba var. Tavuk çorba var.
Bıldırcın çorbası var, yahni çorbası var. Başka ne çorbası vardı?
Tavuk ve bildirci.
Çok kalabalık arkadaşlar gerçekten. Evet arkadaşlar, ben şimdi <laughs> yedim tabii yemeğimi. Şimdi bu tatlıları deneyeceğim. Bu arada buranın yemekleri Türk yemeklerine çok benziyor. Yani tadı Türklere çok uygun. Değil mi?
Evet.
Özellikle de mangal. Çok güzel.
Evet.
Evet. Şimdi ben tatlı deneyeceğim. Bakacağım tadı nasıl. Burada şey var. Helva var bu. Bizim helvaya benziyor. Ya dondurmayı kaşık ne yiyor? <laughs> Bir de buranın çatalları çok garip. Bu çatal. Bıçaklara bakın. Bıçaklar böyle. Bir de kaşık, aşkım bir kaşığı gösterir misin? Bir kaşığı gösterir misin? Kaşığa bakın, çok garip. Güzel bence. Pakistan'a hoş geldin kaymakam bey. Ben bey miyim? Kaymakam. Nasıl keseyim ben bunu?
Hadi.
Nasıl keseyim ben bunu? Aa böyle kestim valla. Aa kestim valla. Vallahi böyle bir pasta kestik ama Kaymakam Bey ne alaka ben onu anlamadım.
ये cake जो है भाई,
Sen dedin değil mi kaymakam diye?
हाँ
यार ये इस cake का क्या खाना है?
Kek. Eat eat eat.
ये पैक करके घर ले जाऊंगा अब तो इसको।
वहाँ मसला नहीं है।
Bana hoş geldin dediler. Yani ne kadar güzel.
ये हाँ cut करवा ले।
Evet arkadaşlar, burada da meyve salatası var jöleli. Tadı gerçekten çok lezzetli. Bunu da size göstermiş olayım. Böyle bir tütsü gibi bir şey yaktılar.
ये रहा pineapple खाता है तू?
Etraf çok güzel kokuyor, böyle elma gibi çok güzel bir koku veriyor etrafa.
नहीं, मैं समझा तू गांव से आया।
Bayağı güzel.
Evet arkadaşlar, biz şimdi yukarı çıkıyoruz. Ben şuranın içerisine girmek istemiştim. Nasıl gireceğiz?
Gel.
Ha, ben burayı şey sandım. İçeriye doğru bir hol sandım ama değilmiş. Böyle güzel bir şey yapmışlar.
Buradan böyle bir manzara var.
Ha, burada sadece oturmak için bir yer. Ben düşündüm içeride ayrı oturmak için yer var. Dışarının tam anlamıyla şöyle bir ambiyansı var. Size göstereyim. Çok güzel bir yapı. Ben çok beğendim. Bayağı başarılı. Ve çok fazla güzel yemekler var gerçekten. Aşırı derecede çok da sevdim. Yani böyle biraz ben otantik şeyleri sevdiğim için benim çok fazla hoşuma gidiyor böyle tarihi yerler. Ama bu tarihi yer değil. Sadece öyle yapılmış bir yer değil mi? Hani oralardan esinlenerek yapılmış. Çok güzel. Evet, buradan böyle bir merdiven iniyor aşağı. Daha sonra buralarda da yemek yemek için yerler var. Burada yine böyle bir yer var. İçeri giriyor. Burada yine çocuklar için palyaçolar var. Burada da yine böyle bir yer var. Yemekler var tabii yine. Evet, ben artık gitmek istiyorum çünkü çok yoruldum. Arkadaşlar burada yine bir spagetti çeşidi var. Şunlar sosla birlikte şu an hemen hızlı hızlı pişiriyorlar. Evet, burada yine bir Çin mutfağından var. Çünkü arkadaşlar buraya Çinliler çok geliyor. Bunun tadı çok lezzetliydi. Ben bunu çok sevmiştim. Pan hep Hindistan'da yeniyor, bir kez de Pakistan'da bakalım. Göster içeriği.
ला यार double वाला बनाओ एक और।
Aşkım Allah aşkına düzgün çek.
Al.
Nasıl yeniyor bu?
एक और बनाओ।
Bunun içinde ne var? Ne var bunun içinde?
Coconut.
Arkadaşlar tadını ben hiç sevmedim. Çok kötü. Çok kötü tadı var. Beğenmedim. Evet, şimdi ben size yukarıyı göstereceğim. Bu merdivenlerden baktığımızda böyle bir ambiyans var.
Daha sonra yukarı çıkıyoruz. Yukarıda yine böyle oturmak için alanlar var. Burada da hemen fotoğraf noktası var. Orada kıyafetler giyip fotoğraf çekiliyorsunuz. Hadi biz de yapalım. Hadi aşkım biz de yapalım.
Munib.
Evet, bunlar bizim biraz Osmanlı kıyafetlerine benziyor.
बाल सही करिएगा मेरा।
<laughs>
बिल्कुल।
Osmanlı kıyafetlerine <laughs> ne ya? Evet, böyle şimdi giydiriyorlar.
कहीं बाहर से तशरीफ लाए मुनीब भाई? बिल्कुल। कहाँ से?
हम लाए तुर्की से कुर्ती।
माशाअल्लाह।
इंशाल्लाह। ये बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है क्या?
नहीं सर, ये फ्लेक्सिबल होता है, ये
<laughs>
Bir sorsana, bunlar kendi Pakistan'ın şeyleri mi yoksa bizim Osmanlı'dan mı
फ्री साइज होता है ये।
Bu padişahlar eski zamandaki padişahlar giyiniyordu bunu.
esinlenilmiş? Tamam da bunlar yani Pakistan'da da böyle padişahlar olmuş. <laughs>
लीजिए madam, please where.
Aa, wait wait, aşkım al aşkım al.
Bir saniye.
Bizim bu Osmanlı'daki şeylere benziyor. Videoyu da başlattın değil mi?
Pin 2107.
बिस्मिल्लाह। यह है आपकी मलिका आलिया।
Ha. Bu ne şimdi?
अल्लाह
बनाएगा मैं उसको बुलाऊंगा और उसका गर्दन काट दूंगा उसकी।
बस सही है। हलीमा सुल्तान, हलीमा सुल्तान, हलीमा सुल्तान।
Halime Sultan diyor.
Alkim.
Buradaki herkes, Pakistan'daki herkes Ertuğrul Gazi. Bizim Fatih Sultan Mehmet'i kimse bilmiyor.
Bak beni dinle. Beni dinle. Sen burada otur. Buraya otur.
Evet.
Tamam mı? Sen oraya işare yapacaksın. Hadi tu video bana. Sen oraya işare yap. Böyle.
अम्मी हटे, अम्मी अम्मी।
Böyle yap.
Öldür onu. <laughs>
Hadi 1 2 3 start.
Öldür onu.
Tan tan tan.
Oraya gel. Otur.
अबे नीचे बैठ जा, नीचे।
Otur.
Benden
गर्दन पे रखें आप, भाई की गर्दन पे तलवार रखें।
चलो कुछ नहीं होगा।
अरे मेरा तो आवाज से भी निकलेगा।
Hadi.
सर आप माफी मांगे, हमें माफ कर दिया जाए।
माफी माफी।
Affet. उसको बोल affet.
Afet.
Lage.
No.
Yok.
Afet.
Ediyor musun? Yok.